Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün sizlere e, vereceğim elma sirkesi nasıl yapılır? Şu anda görmüş olduğunuz gibi kapağını açtım ve bir tane kesme şeker atmıştım. Sadece kapağını açtım. Asitini görüyorsunuz. Size de göstereyim istedim. Ve tam buna e, on, on gün oldu. on gün daha bekleteceğim ve güzel e, dibine çökecek. Ben şişeyi sallıyorum. Kutularda istemiyorum. Yaptığım asitini görüyorsunuz ve çok güzel oluyor. Siz de yapın. Elmaları doğramadım. Elma reçeli yapmıştım ve onun kabuklarını yıkıyoruz tabii önceden. Elmaların şeyini alıyoruz. E, dış, e, iç posasını ve dış kabuklarını güzel doldurdum. Üzerine çıkana kadar su koydum ve görmüş olduğunuz gibi şu anda hiçbir şey kullanmadım. Açtım, bir tane kesme şekeri attım ve güzel bekleyecek, dibine çökecek, süzdüreceğim ve elma sirkem olacak. Süzdürdükten sonra içine sadece yarım tatlı kaşığı tuz, tuz atacağım. Çok fazla değil, sirkemi öldürmesin diye hafif ekmek içi atacağım ve bir iki tane de nohut atacağım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sade, doğal. Çok doğal olduğu için şu anda açtım ve içerisine asit dışarı taşmasın diye tek bir kesme şekeri şeker attım. Gördüğünüz gibi kendi kendine kaynıyor arkadaşlar ve iki tane daha yaptım ve bunlar da kabukları, meyve suyu şişelerini yıkadım ve içerilerine koydum. Bu on gün önce olduğu için açtım ve içerisine şekeri attım. Asitini bayağı düşürdü arkadaşlar. İnanılmaz kolay. Elmayı bütün atmanıza gerek yok. Yıkayıp soyduğunuz elmalardan da olabilir. Ben reçelden kalanları attığım için artanları ve sonuç şeker asitini aldı. Görmüş olduğunuz gibi ve süzeceğim. Daha sonra çok dinlenmesi lazım. üç ay, dört ay, beş ay dinlenmesi lazım ve sirkemiz hazır olacak. Son sızdırdığım zaman da göstereceğim. Ben az e, geniş büyük kaplarda sevmiyorum. Böyle şişelerde yapıyorum. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Kaşık sürme gereği görmüyorum. Zaten hafif sallıyorum. Çok da sağlıklı, mükemmel oluyor. Hoşça kalınız.